Abdullah Yılmaz işaretini veriyor ve konuk takım Amed Sportif bu zorlu mücadeleye başlıyor. Sivok, Cucak, Fatih kaybettiler topu. Ters bir vuruş. Nesit kaleyi düşündü Levent. Ercan, kalabalık geldi Amed Sportif. Önder, Şehmuz, Dani kapattı. Dani'nin müdahalesi var. Önder orta pozisyonu. Ön direk yaptı ortasını. Şut pozisyonu arıyor Amed Sportifler. Yerden vuruş ve gol! Ercan topu filelere gönderdi. yirmi beş yaşında iki bin on dörtte Gaziantep Büyükşehir Belediye'den gelen Ercan önünü boşalttı. İşte böyle vuruyor Mert Günok'un koruduğu kalede fileleri böyle havalandırıyor. Fatih, Deniz, büyük boşluk. Yine Ercan. Sivon müdahalesi var. Ercan baktı kaleye. Vuruşu yerden dışarıya. Gay. Karşısında Yusuf. Ortası. Sercan. Döndü vurdu. Savunmanın arasında. Nesit'ten önce Sercan Çelik tehlike uzaklaştırıyor Osagay. Onun ortası bir kez daha. Kaleci Levent. Kale boş. Boş pozisyon. Deniz yanında. Savunmanın arkasına. Cucak. Kontrol. Ortası. Gol pozisyonu. Vuruş yerden dışarıya. Derin pas. Sercan. Ercan'dan sıyrıldı. Sto sol ayak. İyi vurur. Yerden vurdu dışarıya. Onun ortası. Levent çıkmadı. Kafa vuruşu. Direkten dışarıya Fatih. İkinci yarıda da takımlara başarılar diliyoruz. Can. Yusuf. Şut pozisyonu aradı. Yusuf. Kapanıyor Bursaspor savunması. Osagay. Ercan. Ercan sıyrıldı. Şimdi Yusuf. Gol pozisyonu olabilir. Ercan geriye çıkartıyor. Vuruş yerden ve gol. Deniz topu filelere gönderdi. Deniz iki sıfır yapıyor skoru. Hamza Hoca değişikliğe gidecek. İki değişikliğe birden gitmeyi planlıyor. Alman Suter. Nesit sıyrıldı rakibinden. Kaptı topu. Nesit vurdu dışarıya. üçe üç yakaladılar. Şeyhmus. Başaran ceza alanı içinde. Kaleci Mert son anda tokatladı topu. Başaran gol pozisyonu ceza alanı içinde. Sağda büyük boşluk Özgür'e doğru. Hosogai var karşısında. Özgür Hosogai faul yapıyor. Kartın rengi sarı. Kırmızı kart çıkıyor Hosogai'ye. Kırmızı kart görüyor takımını. Son iki dakika kala Erdem. Onun ortası. Ceza alanı içi. Kafa vuruşu. Kenarda çok heyecanlılar. Bu vuruş filelere gidiyor. İşte savunmanın önde yakalandığı an. Suter fileleri havalandırıyor. Ve Abdullah Yılmaz Hoca, bu doksan dakika bitti. Çeyrek finale üçüncü lig kırmızı gruptan Amed Sportif çıktı diyor. İşte Suter'in golü.